Herkese merhabalar, ben Coşkun. Bu videomda çok ilginç bir karşılaştırma yapacağım. Bir elimde gördüğünüz gibi Apple'ın iPhone 16 Pro'su var. Diğer elimde de Samsung'un S25 Ultra'sı mevcut. Bu videomda iki telefonun da yapay zekalarını kıyaslayacağım. Yapay zekayı zaten bilmeme gibi olanağınız yok. Akıllı telefonunuzda ChatGPT, Google Gemini'yi kesinlikle kullanıyorsunuzdur. Ya da fotoğraflar üstünde düzenleme yapmak için ya telefonun kendi özelliğini kullanıyoruz ya da farklı programlar indirerek fotoğraflar üstünde düzenlemeler yapabiliyoruz. Son dönemde yapay zeka olayı telefonlarda inanılmaz yaygınlaşmış durumda. Artık ne yaparsak yapalım yapay zekadan yardım alıyoruz. Yapay zeka olayı telefonlarda öyle bir kızıştı ki artık her firma birbirleriyle rekabet edebilmek için büyük bir savaşa girmiş durumda. Şu an için yapay zeka kıyaslamasını sadece fotoğraflar üstünde deneyeceğim. Yapay zeka tabii ki fotoğraflardan ibaret değil. Telefonun her yerinde yapay zekayı kullanabiliyorsunuz. O yapay zeka kıyaslamalarını başka videolarıma bırakacağım. Bakalım Apple'ın ve Samsung'un gelişmiş yapay zekası fotoğraflarda bize ne gibi sonuçlar verecek? Artık büyük kıyas savaşına başlayalım. Bu tarz videoların devamının da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kıyaslamayı çok fazla değişik fotoğraf üstünde test etmeye çalışacağım. Yapay zekayı hem zorlu koşullara tabi tutacağım hem de kolay fotoğraflarda da test edeceğim. Buradaki modelimiz iPhone 16 Pro. Buradaki de Samsung'un S25 Ultra'sı. Bu fotoğrafta ilk başta sevimli köpeğimizi kaldırmaya çalışacağım. Bakalım iki telefonda ne gibi sonuç verecek. Apple burada gayet başarılı, güzel bir işlem yaptı. Şimdi de Samsung'u deneyelim. İlk başta fotoğrafın orijinali bu şekildeyken Apple arka tarafı bu şekilde tamamlamış. Samsung da bu şekilde tamamlamış. İki fotoğraf için de kötü diyemem ama Apple burada gereksiz eklemeler yapmış. Daha şöyle biraz detaya ineyim. Buradaki kısımları görüyorsanız eğer buradaki fotoğraf çok daha güzel gözüküyor. Ama ikisi için de fena diyemem. Tabii ki bunlar daha kolay fotoğraflar. İş bakalım zorlaşınca ne olacak? Köpeğin ağzında gördüğünüz gibi bir top var. Bunu kaldırmayı deneyelim. İlk başta Samsung'da bir seçeyim. Apple bu şekilde yaptı. Bir nevi dudak eklemiş oldu. Bakalım Samsung nasıl yapacak? Samsung ince detay konusunda da bence harika iş çıkarttı. Apple burada çok absürt bir fotoğraf ortaya çıkarttı. Orijinali bu şekildeyken köpeğin ağzından topu çıkarttık. Gayet orijinal gibi duruyor. Bunun üstünde oynandığını kesinlikle anlamazsınız. Ama bunu da kesinlikle anlarsınız. Şimdi başka bir fotoğrafa geçelim. Burada kendi resmimin bulunduğu çok çok zor bir fotoğraf var. Burada elimi kaldıracağım. Bakalım yapay zekalar nasıl işleyecek. İlk başta yine Apple'la deniyorum. Evet, gördüğünüz gibi hiç yapmasa daha iyiydi. Ama iPhone'a tekrar bir şans daha vereceğim. Evet, maalesef yine çok başarısız. Daire için alarak tekrar şans vereceğim. Zaten onu da kabul etmiyor.
Evet, ortaya çok başarısız bir fotoğrafımız çıktı. Bakalım burada Samsung ne yapacak? Samsung en zor diyebileceğim fotoğrafta bile mükemmel bir iş çıkarttı. Yani gördüğünüz gibi orijinalden hiçbir farkı yok. Elinizin kaldırılıp kaldırılmadığı zaten belli bile değil. Bir de yazılım en iyi diyebileceğimiz Apple'a bakın. Arada dağlar kadar fark var. Fotoğrafta gördüğünüz gibi zaten elim suratın yarısını kaplıyor. Bir de Apple'a bakın. Yani gerçekten kusursuz bir iş çıkarttı. Çok daha zor fotoğraflarım var. Onları da test edeceğim. Buradaki fotoğrafımız az öncekiyle çok benzer ama burada elim burnumu da kapatıyor. Bakalım yapay zeka burada ne yapacak? Bu sefer ilk başta Samsung'la başlıyorum. Samsung'un yapay zekası yine burada çok güzel bir işlem yaptı. Gördüğünüz gibi burnum bile tekrar işledi. Bakalım Apple ne yapacak? Gerçi az önce baktık ama yani. Sonuç yine ne yazık ki hüsran. Apple'a tekrar tekrar şans veriyorum. Dağlar kadar fark var. Yani açıkçası ne diyeyim bilemedim. Çektiğim bu fotoğrafta da elimde Olips kutusu bulunuyor. Bakalım bunu kaldırdığımızda elimiz ne hale gelecek? İlk başta Apple'la bir deneyeyim. Kaldırdık ama yani elimiz neye benzedi? Olacak iş var, <laughs> olmayacak iş var. Neyse şimdi de Samsung'da deneyelim. Evet, yine Samsung beni burada şaşırtmadı. Mükemmel bir iş ortaya çıkardı. Samsung şöyle bir işlem yapsa sabaha kadar eleştirilir. Apple şöyle komik şeyler yaptığında bile ne yazık ki hiç eleştirilmiyor. Bir şuradaki fotoğrafa bakın. Bir de şuna. Ne yazık ki bu çok kabul edilebilir bir seviye değil. Şu ana kadar test ettiklerime göre Apple'ın yapay zeka olayını bayağı bir geliştirmesi gerekiyor. Evet, düzenleme yapacağımız fotoğraflarımız daha bitmedi. Çok zor fotoğraflar üstünde ilginç denemeler yapacağım. Bunlar onların yanında birazcık basit kalacak. Örneğin böyle bir fotoğraf çektiniz. Kocaman bir ortaya pano çıktı ve bunu kaldırmak istiyorsunuz diyelim. Buradaki Eskişehirspor'u kaldırma gibi hiçbir niyetim yok. Sadece panoyu kaldırmak istiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Apple burada bir şeyler yapmaya çalıştı. Yani şurada gölge kaldı. Şu arka taraf korkunç hatalı. Bu kısmı da tamamlamaya çalışmış ama hani hiç yapmasa daha iyiydi. Bakalım Samsung nasıl bir işlem yapacak.
Evet, yine burada gerçekten Samsung'u tebrik etmek lazım. Yine kusursuz bir işlem yaptı. Gölgesine kadar kaldırdı. Bu kısmı çok güzel tamamladı. Bulut kısmı da gayet mükemmel. Bu kısma da daha fazla yeşillik eklemiş. Normalde orijinali bu şekilde ama arka kısmı mükemmel bir şekilde detaylı işlemiş. Bir de Apple'a bakın. Burada bence en ilginç şaşırılacak kısım buradaki nesneyi kaldırdıktan sonra arkasını bile mükemmel bir şekilde tamamlayabilmesi. Bu kısımda yapay zeka ile işlendiği kesinlikle belli değil. Ama burada zaten her yer hatayla dolu. Bu fotoğrafımızda da buradaki nesneyi komple kaldıracağım. Bakalım nasıl sonuç alacağız. Evet, Samsung burada nesnemizi gene mükemmel bir şekilde kaldırdı. En ince ayrıntısına kadar. Normalde fotoğrafımız bu şekildeyken buradaki gölgeyi bile tamamladı. Hiç umudum yok ama Apple bakalım nasıl sonuç verecek. Hadi tekrar bir şans verelim. Yok, Apple ne yaparsak yapalım. 1000 kere de yapsak sonuç ortada. Evet, Apple bu fotoğrafta da ne yazık ki sınıfta kaldı. Yani gördüğünüz gibi çok şans vermeme rağmen ne yazık ki beceremedi. Samsung'da tek seferde işlem yapıyorum. Mükemmel sonuç veriyor. Apple'ın neredeyse bir fotoğrafta iyi işlem yaptığını gördük. Samsung bütün fotoğraflarda harika işler çıkardı. Burada da yine zorlu bir fotoğraf açtım. Az önce Olips kutusu elimin üstündeydi. Şu an parmaklarımın üstünde. Yani ben bu Olips kutusunu kaldırdığım zaman yapay zekanın parmaklarımda tamamlaması gerekiyor. Apple tabii ki burada çok vukuatlı ama ilk başta Apple'la deneyeceğim. Apple'ı burada tebrik etmek lazım. Yine zoru başardı. Samsung'dan yine beklentilerim büyük. Samsung yine bekleneni verdi. Fotoğrafı mükemmel bir şekilde düzenledi. Parmaklarım gördüğünüz gibi yerli yerinde. Yani şu yapay zeka sistemini yapacağım diye çok mu uğraştınız bilmiyorum. Keşke telefonda <laughs> yapay zeka yok deseydiniz. Hani yarışacak seviyede değiller. Burada da yine internetten örnek aldığım bir fotoğrafımız var. İlk başta şuradaki kişiyi kaldırmayı deneyeceğim. Daha sonra komple ikisini kaldırmayı deneyeceğim. Evet, Samsung'u tebrik etmekten artık ağzım yoruldu. Yine mükemmel bir yapay zeka, yine mükemmel bir işlem olayı. Fotoğrafın orijinali bu şekilde. Evet, hiçbir kalıntı, hiçbir ekstra bir şey yok. Yani bildiğiniz orijinal gibi. Her ne kadar çok umudum olmasa da Apple'da da bir deneyelim. Şuraları kargacık burgacık yaptı. Şurayı birazcık iyi yapmaya çalışmış. Ne yazık ki yine beklentilerimi karşılayamadı. Şimdi de buradaki iki kişiyi kaldırmayı deneyeceğim.
Evet, bu fotoğrafa yorum yapmıyorum. Şimdi de Samsung'da deniyorum. Evet, fotoğrafın orijinali bu şekildeyken Samsung bu şekilde işledi. Şu fotoğrafa <laughs> baktıktan sonra yine kusursuz bir iş çıkarttı diyebilirim. Bu yine internetten aldığım örnek bir fotoğraf. Buradaki fotoğrafımızda da buradaki gözlükleri kaldırmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl sonuç alacağız. İyice yaklaştıralım. Şu şekilde çizerek almaya çalıştığımda güvenlik filtresi uyguluyor. Elimle şöyle karalamam lazım. Evet, gördüğünüz gibi iPhone bir şaheser yarattı. Samsung'da artık çok şüphem kalmadı. En zorlu fotoğraflarda bile müthiş işler çıkartıyor. Bence gayet kabul edilebilir bir iş yapmış. Yapay zeka ile işlenmiş olduğu kesinlikle anlaşılmıyor. Apple'ı burada değerlendirmeye bile almıyorum. Evet, diyelim Taylor Swift konserine gittiniz. Bir fotoğraf çektiniz ve şurada gördüğünüz gibi saçma sapan birinin eli çıktı. Bunu bir yok etmeye deneyelim. Samsung burada fotoğrafımıza güzel bir tamamlama yaptı. Bu açıkçası basit bir fotoğraf. Yani bunu da halletsin. Bence ilk defa güzel bir iş yaptı. Zaten çok basit bir işlemdi. Hatta daha da ileri giderek Taylor Swift'i kaldırıyorum. Yaptığı işleme diyecek bir laf bulamıyorum. Gayet mükemmel. Apple yine bir şeyler yaptı ama ortaya çok benzer fotoğraflar çıktı. Buradaki fotoğrafta da büyük alan kaplayan arabayı kaldıracağım. İlk başta Apple'la başlıyorum. Evet, nesneyi ne yazık ki seçemedi. Şu şekilde seçmeyi deneyeceğim. Yine seçemiyor. Her şeyi deniyorum. Yani böyle parça parça seçiyorum ama böyle de çok kötü oluyor. Daire içine alarak da kaldıramıyorum. Bir sıfırlayıp tekrar deneyeceğim. Apple'a 100 defa şans veriyor zaten. Evet, yine kaldıramadı. Zorlu fotoğraflarda ne yazık ki beceremiyor. İstediğimizi elde edemedik. Zaten iyi sonuç vermiyordu. Bunu da hiç yapmıyor. Böyle parça parça yapıyoruz ama ortaya zaten felaket sonuçlar çıkıyor. Bakalım Samsung ne yapacak?
iPhone'da 10 saat uğraştığımız fotoğrafı Samsung 2 saniyede halletti. Normalde orijinal fotoğrafımız bu. Arkadaki tabelayı bile tamamlamış. Açıkçası daha ne yapsın? Şuradaki demirleri bile çok rahat tamamlamış. Yani şunun yaptığı işlem akıl alır gibi değil. Yine çok zorlu bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Şuradaki tenis raketini kaldıracağım. Evet, müthiş kaldırdı. Yani birine şu fotoğrafı göstersen bu ne der? Şu fotoğrafta yapılan işleme bakın. Bir de Apple'ınkine. Tüm detaylar o kadar iyi işliyor ki yapay zeka ile işlem yapıp yapmadığın kesinlikle belli değil. Zaten bunu istesen de bir yerde paylaşamazsın. Nereden tutsan elinde kalıyor. Yine çok zor bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Burada da şu menü listesini komple kaldıracağım. Bakalım nasıl sonuç alacağız. Kötü ama önceki fotoğraflara göre çok kötü değil. Bakalım Samsung ne yapacak? Buradaki kapıyı bile tamamlamış. Apple ne yazık ki onu yapamadı. Bu fotoğrafı bir yerde paylaşsam yapay zekanın işlem yapıp yapmadığını kesinlikle anlayamazsınız. Ama iPhone'da çok rahat bir şekilde <laughs> anlayabilirsiniz. Zaten çok da başarılı değil. Yine internetten örnek olarak aldığım bir fotoğrafım daha var. Bu fotoğrafta da tüm insanları kaldırmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. İlk başta Apple'da deniyorum. Evet, bütün insanlarımızı rahat bir şekilde seçti. Ama kargacık burgacık yaptı. Şimdi de Samsung'da deneyeceğim. Evet, şurada gördüğünüz gibi bir takım hatalar mevcut ama ya şu fotoğrafa göre gayet kabul edilebilir. Bu fotoğraf aslında bayağı bir zor. Buradan elektrik kabloları da geçiyor. Bunları da ayrıca kaldırmak lazım. Ama yine de gayet kabul edilebilir. Çok güzel bir fotoğraf elde ettik. Şu kısımlar fena değil ama şurada çatıyı matıyı bayağı bir mahvetmiş. Elektrik direkleri de bayağı <laughs> felaket durumda. Evet, yine zor bir fotoğraf açtım. Bu sefer buradaki insanları kaldıracağım. Şu kısmı başarılı yapamadı. Şu kısım da gayet güzel. Tabii ki yine hatalar var ama çok fazla anlaşılmıyor.
Samsung bu işin üstünden de gene rahat bir şekilde kalkabildi. Bu fotoğrafımızda da şuradaki tabelayı kaldırmayı deneyeceğim. Bakalım Samsung ne yapacak? Evet, Samsung burada da tabelayı yine mükemmel bir şekilde kaldırdı. Ayakta alkışlanacak da bir işlem yaptı. Evet, gördüğünüz gibi Apple ile Samsung'un yapay zekasını fotoğraflar üstünde tek tek denedim. Bazı fotoğraflar işlem yapma konusunda çok kolaydı. Bazıları da çok zordu. Bu zor olan fotoğrafların üstesinden Apple kalkamadı. Günlük hayatta da kesinlikle kullanacağınızı düşünmediğim yapay zeka sonuçları aldık. Ama Samsung'da yaptığımız işlemler neredeyse kusursuzdu. Eğer yapay zekalı bir Samsung telefon kullanıyorsanız günlük hayatta da kesinlikle yapay zekasından yararlanacağınızı düşünüyorum. Çünkü ortaya çıkan sonuçlar inanılmaz iyi. Yani böyle bir özellikten mahrum kalmak çok akıllıca bir hareket olmaz. Tabii ki bu iki telefonun diğer yapay zeka özelliklerini kıyaslamadım. Sadece fotoğraflar üstünde kıyaslamalar yaptım. Ama gel gelelim Apple beni bu konuda büyük bir hüsrana uğrattı. Ya günlük hayatta da çok kullanacağınızı düşünmüyorum. Artık ne yaparsak yapalım karşımıza bir yapay zeka çıkıyor ki çoğundan da yararlanıyoruz. Tabii ki Apple'ın ileride büyük iOS güncellemesiyle bu durumu düzelteceğini düşünüyorum. Tabii ki bu konuda da Samsung'un yerinde sayacağını düşünmüyorum. Tabii ki bunları şu an kıyaslamak lazım. Çünkü şu an kullanıyoruz. Gelecekteki yapacakları yenilikler bizleri şu an için ilgilendirmiyor. Yarın gidip bir Apple telefon aldığınızda ya da Samsung telefon aldığınızda yapay zekaları bu şekilde olacak. Farklarını zaten çok rahat bir şekilde gördünüz. Sizler Apple ve Samsung'un fotoğraflar üstündeki yapay zeka düzenlemesini nasıl buldunuz? Hangi telefonun yapay zekası sizin çok daha hoşunuza gitti? Eğer bir telefonda yapay zeka önceliğiniz olsaydı hangisini tercih ederdiniz? Yapay zeka konusunda Apple'ı mı Samsung'u mu başarılı buldunuz? Bu konu hakkındaki yapacağınız yorumları da çok merak ediyorum. Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına da yazarsanız sevinirim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.